Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Lavara'nın çakması bir oyun oynuyoruz. Evet, duymadınız. Biraz. Yanımda kimler var acaba? Sesini duyalım biraz.
Ben Alp'in arkadaşı Mehmetcan. Adım Mehmetcan.
Evet, bizi kandırıyor. Soyadı o değil, siz ona inanmayın. Şimdi bu oyunda aynen şey gibi işte, belki videosunu çekmişimdir, pek bilemiyorum.
Evet.
Çekmiş miyimdir? Neyse. Burada lavlar yükseliyor gördüğünüz gibi. Bizim seviyelerimiz var. Mesela ben neymişim? Veteranmışım ben.
Yeter.
Neyse. Lavlarımız yükseliyor. Oradakiler ölüyor. Biz kazanıyoruz.
Sen patatessin.
Aynen.
Sen kazanamazsın.
Bu aslında çok değerli bir alet.
<laughs> Evet.
250 Robux aldım ben bu karakteri. Gerek Robux'um da yok ya bir şey. Neyse, burada parkurlarımız var. Zaman geçsin diye burada parkur yapabiliyorsunuz da. Ben telefonda parkurda kötüyümdür. Bilgisayarda çatır çatır yaparım ama genelde telefonda yapamam.
Telefonda yapamazsın.
<laughs> Aynen böyle ölürüm. Oyun bu arada kasıyor, kusura bakmayın, birazcık duralım. Durmak yok artık. Hemen şöyle şu iki hapishanede diyelim ki ben.
Durmak yok. İleri.
Durmak yok dediği gibi. Hemen dikkatli adımlarla geçtik buradan. Ya niye parkur? Ben telefonda kötüyüm ya. Niye parkur veriyorsunuz ki?
Bilgisayarda keşke verseydiler. Çatır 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 yapardın ha.
Bilgisayarda video çekilmiyor ama para istiyorlar.
Para kazandı.
Kazandık.
Doğru söylüyorsun.
Patates haşlanmadı. Güzel oldu.
Aynen.
Neyse, duralım, bir oyun kasıyor biraz.
Haşlanmaması da güzel bir şey.
Evet, haşlanırsa ölebiliriz.
Ölme ihtimalimiz %100. %90 da diyebiliriz aslında.
Easy çıktı. Basit harita çıktı. Tamam, güzel güzel. Basit haritaları severiz. Oo, bayağı bir büyük bir şey var burada. Roller coaster mıdır nedir? Hani böyle sizi yukarı çıkartıp indiriyor ya.
Evet.
Ona tırmanalım.
Tırmanalım.
Tırmandık. En yüksek bura gökkuşağına tırmananlar yaşıyor. Bizden daha küçük olmalarına rağmen oradaki battı ama sanırım öldü. Neyse. Canlarımıza bakarım. Şununki bitmiş neredeyse. Aa, ne yapıyorsun? Bacon, ne yapıyorsun? Popom mu kokuyor?
Tövbe yarabbim.
<laughs> Neyse.
Gidelim. Gidelim.
Bu köpeklerin sesi de bize rahat vermedi ha.
Evet, köpekleri boş verin. O zaman lav banyosu yapalım.
Tamam.
Hop, lavda yüzüyorum.
<laughs>
Haşlandım. O zor harita geldi.
Haydi bakalım.
<laughs> Zor harita. Cidden zor gibi. Zor. Hiç kolay olmaz. Zaten zor yazıyor. Zor hiç kolay olur mu? Hiç bu oyunda bize rahat vermediler.
Oğlum.
Ne çektik biz bu oyunlardan ya? Ne çek?
Sanırım bize sinirlendiler.
Bize sinirlenmiş olabilirler. Niye patatesim diye mi bana sinirleniyorsunuz? Allah, sanırım ben haşlanacağım. Allah, haşlandım ben. Öldüm.
Bari iyileşseydin.
Öldüm evet. Adamımızın YouTube kanalı da varmış. Buraya yapan. Ben buradan çok iyi bir parkur bilirim. Buradan çıkarım. Buraya atlarım. Buradan da şu atlayamadım. Daha çok kasıyor ya. Duralım bir. O da herhalde benim takipçi ne yapıyor? Easy çıktı yine, basit çıktı.
Erkek olsaydı bir tokat atırdın yere yapıştırdı. Ne benimle konuşuyorsun? <laughs>
Derdin yani erkek olsun. Çıktık. Kaykay pistindeyiz.
Evet, kaykay pisliğindeyiz.
Adam nam nam yazıyor ya. Yemek yiyor değil mi? <laughs> Ne yapalım? Videomuza bak.
Peki yeme abi, günahım abi, yaşamak istiyorum abi. Ben insanlardan kaçıyorum abi. Ben lezzetli olduğum için herkes beni seviyor.
Adam patates bir lira, soğan bir. Hani dışarıda geziyorlar ya.
Haydi gidelim.
Bu kardeşimize de abone olmayı unutmayın. Bakın Red Strip.
Alp'e abone olmayı hiç hiç unutmayın. Sayı sayı.
Buna abone olmayı unutmayın. Bana hiç hiç abone olmayı unutmayın. YouTube'u zaten burada yazıyor. Arkadaşımız herhalde böyle ıstakoz mudur artık nedir, onları çok seviyor. Piggy House, domuz evi. Domuzumuz karşılıyor bizi, bu oyun biliyorsunuz. Chapter'ı devam etmeye başladı. Bu ikisi çıktı yani, kitap ikisi zaten çekmiştim videolarını. Görmüşsünüzdür.
Evet, ben geliyorum bir de.
Tamam. Koşalım. Koş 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 koş. Bu kadar.
Belki şuradan daha yüksek zıplarız. Yok.
Birisi top sektiriyor ama göremiyorum.
Allah, oyun çok kasıyor. Oyun var ya, nasıl kasmaya başladı. Lavlarımız yükseliyor. Piggy'nin evindeyiz. Ve hayatta kaldık.
Evet.
Muhabbetler kısmı. <laughs> Birazcık kendinden bahsedebilir misin?
Nasıl desem şimdi?
Merhaba, benim adım Mehmet.
Onu söyledim.
Soyadımı bilmiyorum. Soyadımı bilmiyorum. 7 yaşındayım.
Yok, soyadım biliyorum. Benim soyadım Türk. 7 yaşındayım. 2. sınıfa geçiyorum.
Ya bizi kandırıyormuş, gördünüz mü?
Yok.
Asıl soyadını gördünüz mü? Bizi kandırıyor.
Yok, benim soyadım Türk. Adım Mehmet'ten. Bak gerçekten söylüyorum. Sen de cansızsın. Sen nasıl oyun oynuyorsun?
Yani ben ölüyüm
Tamam, cansız olduğun için ölmelisin.
ama ben hayatta kalanlardanım.
Alp cansız. Senin soyadın cansız olursa ooo.
Öldüm. <laughs> Bak cansızım ya.
Çok güzel bir espri oldu.
5 Robux'um bile yok ya.
Bu durum mu?
Durun evet.
Uçursana bir evde. <laughs>
Şimdi muhabbetler muhabbetler. 2020 yılında koronavirüs vakaları arttı.
Eğer koronavirüs böyle geçerse hepimizi kaplar ha. <laughs>
Bence de kaplar. Gitgide içine alır hep.
Ben var ya, benim elim ayağım titriyor koronavirüsü alacağım diye.
Bu arada annemin kanalına abone olmayı unutmayın.
<laughs>
Fallarca Tarot.
Adını söyle de bilsin Allah Allah.
Fallarca abone olabilirsiniz ona da. Fallarca yani kanalın ismi Fallarca, kendi adı Alev ama olsun. Olsun.
Evet, Alp'in annesinin adı Alev abla. Doğrusu ben ona Alev abla diyorum.
Eski videolarımı izleyenler bilir.
<laughs>
Onu. Sen eski videolarımı izliyor musun?
İzliyorum.
Mesela annemle bir oyunda nereden kaçmıştık? <laughs>
Nerede? Ne?
Bir yıl önce nereden kaçmıştık mesela, böyle sulu bir yer.
Denizde mi?
Yok. Siz Mehmet gibi olmayın arkadaşlar. <laughs> Eski videolarımı izleyin. Bilgi sahibi oldum benle. Mehmet gibi şöyle bilmiyorsun. Kötü yorumlar da yazmayın ona.
<laughs> Bu arada yorumda yazın, hiç yorum yok ki. Bir tek bir videomda ben yazmıştım tüm yorumları.
Bize abone olun diyoruz, olmuyorsunuz. Niye? <laughs>
Niye mesela? Niye?
Evet, niye?
202 abonede kaldım. Niye?
Niye?
Aa, o kadar tüm videolarımızda abone olun, abone olun. 81 videom var. 81 değil ama 80 videom var. Bunu attığımda 81 olacak.
Hiçbiri abone olmadı.
Hiçbir abone <laughs> olmuyorsunuz. Abone olun.
Ben eve giderken hepsine teker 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 abone olurum. En azından bir insanın olur. <laughs> Bir abonen olur.
Pet. Tamam, petimize çıkardım. Kayboldu kalabalıktan petim. Olsun ama. Ya bana bu şu oyunlara parkur vermeyin. En azından telefonda.
Hep sana parkur veriyorlar ha.
Ölüyorum.
Sen patates misin diye.
Ben noob'um çünkü. Hayda, oraya atlamamız ki. Biz burada kaldık. Yardım edebilir misiniz?
<laughs> Haşlandın. Al pardon.
Haşlandın. Bu videonun ismi de haşlandın olacak.
<laughs>
İzlediğiniz için teşekkürler. Takip etmeyi, abone olmayı unutmayın. Ve Mehmet'le daha fazla videosunun gelmesini istiyorsanız abone olun, like atın. Hadi bay bay.